I love my life.
Selamun aleyküm dostlarım, kardeşlerim, nasılsınız ya? Bugün tekim. Prem yok. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Sivir'i merak ettim açıkçası. Bu yeni yamadan sonra. Şimdilik dövüyoruz. Eş sihirli yıldız girmiş. 2 levelde E atacağım mecbur. Yoksa çok tilt oluyorum ben. Güzel dürtme bir kompumuz var karmayla. Kaçamasın diye de bitkinlik attım da. Abi. Bak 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 oğlum. Çok şımarmayın. Çok şımarmayın. O şekilde oynanmıyor bu oyun. Bizim eni biraz uyumuş. Günaydın kanka. Günaydın. Vur ona da. Güzel. Çok değişik bir oyun oluyor abi. Çok farklı başladık. Bakalım nasıl ilerleyecek. Eş. Tamam, bir şeyler görmüşsün de biraz fazla abartmıyor musun? Sence de. Hı? Güzel dövüyor aslında. Sivir. Bilemedim, orayı da pink dediler ama.
Çok güzel be. Çok güzel, çok güzel. Ben hemen Vın Turizm. Sivir'i hiç görmüyoruz. Kimse oynamıyor Sivir'i ama ben Sivir'in Kraken'li build'i ile tankları çok güzel erittiğini düşünüyorum. Oraya yetişemedik. Karakterin tek bir özelliği var zaten. Oto atak iptali. Hızlı iki tane oto atak çıkarıyor elinden. O da W'suyla. Şu şekil. Karakterin başka bir olayı yok. Ultisi çok kötü. Hız veriyor. Yani başka karakterlerin akıl almaz ultileri varken bu karakterin çok saçma bir ultisi olduğunu düşünüyorum yani. Çok güzel denk geliyor aslında da. Sen öl. Ultim açıldı. Güzel ya. Biz burayı yok ettik ya. Yok ettik diyebiliriz. Hemen buradan da çıkalım. Geng'i de dojladık. Yemedi. Şimdi Kraken bitti. Sivir'den kaçın abi. Eşe de benzeyen bir karakter. Rakibe düz vuruş attığı zaman hızlanıyor. Hareket hızı kazanıyor. Yani bir kere vurduğu zaman ultim geliyor, yetişirim. <laughs>
Hakkımız olanı geri al.
Ama ben buradan devam edeceğim. Şu kaleyi alayım, bir rahatlayayım. Shaco gelirse bitkinliğim var. Şu kuleyi alalım. Şoka'yı da orada gördük. Oo, ilk kule. Bu karakterin farm itişine hayranım ya. Ultiyi kullanın abi karakteri. Rakibi korkutun morkutun, bir şeyler yapın yani. Çok durduk. Gidelim. Şimdi bu karaktere bir şey deneyeceğim. Can Biçen'le birlikte. Can Biçen'i okuyalım, diyor ki bir yetenek kullandıktan sonraki saldırının isabet halinde fazladan %100 hasar veriyor işte. Bunun W'su yetenek sayılıyor diye biliyorum. W'dan sonra zaten en büyük şeyi düz vuruş atması karakterin. Can Biçen'in güzel olacağını düşünüyorum yani. Konuşamadım. Pantheon nasıl kaçtı oradan? Hemen geliyoruz. Her yere yardım. Şimdi Kaysa'yı öldürmeye gidiyorum. Bir sıkıntı çıkmazsa. Ultiyi bastım. Şurada base atıyor. Oğlum gel şu totemi kır bari. Sen nasıl bir... Burada base atmamış. Nereye gitmiş? Korku böyle bir şey işte. Şimdi Shaco nerede? Biraz kaşınalım. Bitkinliğimiz var. Şu kuleyi zorlayalım. Kaysacık burada. Ne attın yavrum? Hiçbir şey yapmıyorum.
Şöyle hızlı bir takas. W at da manamı yenileyim. W at manamı yenileyim lan. Güzel. Kai'Sa biraz altın versin. Ho, 1000 gold vermişiz. Neyse can biçeni alalım. Morde'ye ölmektense Kai'Sa'ya ölürüz. Hı. Güzel çaldık. Şimdi az önce Morde'ye 1000 gold vermektense Kai'Sa'ya vermeyi yeğledim. Azıcık da kaşınıyordu sanki. Şimdi şu kuleyle kafayı bozdum. Ben bu kuleyi alacağım. Bak karakterin farm alışına bak. Hızlıca şu kuleyi eritelim. Bu Kai'Sa sanki birazcık kaşınıyor. Yine. 1000 gold aldı ya. Sadece şöyle kessem seni. <laughs> Zengin gülüşü. Kulemizi de alalım. Oh. Ormanı dönelim. Bu karakterin bir de şöyle bir özelliği var. Farm yapamasanız bile farm yapıyor yani. Karakterin kendisi farm yapıyor. Şu an 17. dakika. Biraz aksiyon çok olduğu için farmım düşük. O ne yapıyor? Nereyi izliyor? Nasıl bir maça denk geldik ya. Biraz Kai'Sa nasıl oynayış Kai'Sa? Shaco korkutma oğlum beni.
Belvetçiğim öyle girilir mi? İnhibitörü almayacağım abi. Rakibin red'i varmış, bir bakalım. Şuraya bir totem atalım. Rakibin dedim, pardon, benim redim. Şu kuleye de bir girelim. Şakocuğum. Kuşlarımı da alayım şöyle. Şu Morde benimle tanışmadık. Gerçi tanıştım orada. Abi bu mahzene götürdüğü zaman bitiyoruz ya. Oraya 3000 gold varmış üstümde. Şöyle Dominik, ondan sonra ebedi yapalım. Burada biri varmış. Takipteyim Belvet'i. Okuna bakıyorum. 2'de 2. Oo, Bel'Veth. Biraz kolaylar sanki. Birazcık. Azıcık. Şu farmı getirelim. O gitti artık. Şimdi takımca satalım burada bir. Ölelim. <laughs> Oyun uzasın. Şurayı da alalım. Bu ne yapıyor? Morde.
Oo. Bizim Kyle da olmuş. Adamlara oyun yok burada. Bunlara burada oyun yok. Takım çıkmış. Haber vermiyorlar. Görmedik bak. Ormanı dönelim. 2400 para. Şimdi her base atışımda ben eşya bitiriyorum. Bu sıkıntılı bir durum yani. Canım gel seni bir keseyim ya. Gitmeden tutuştur da atıyor. Ne oldu lan? Level 2'de Roam atıyordum bota. He? Oo. Önüne bak önüne. <laughs> Bizim adam oyunu bitiriyor. Güzel. Hızlı bir oyun oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım.